Merhabalar arkadaşlar. Bu sefer harbiden bu videonun olmasını istiyorum. Çünkü dördüncü defa çekiyorum. Bu dördüncü defa çekmem. Sinirlendim. Bugün sizlerle birlikte <laughs> yeni bir Egg Wars videosuyla karşınızdayım. Şimdiden şunun uyarısını yapayım. Sesim az geliyor olabilir. Sebebi ise Fraps'a geçtim artık. Neden Fraps'a geçtiğimi söyleyeyim. Bandicam konusunda normalde crackleyerek şey yapıyordum. Keymaker sayesinde yani crackliyordum ama daha sonra tabii ki de bazı sıkıntılar oldu. Ondandır ki yani işte Keymaker sıkıntısı oldu. Ondan sonra hemen aklıma bu geldi. Fraps ki zamanında harbiden Fraps sayesinde şey yapıyor, yani video çekmiştim. Bu arada sol üstte FPS olayı gözükebilir. Ondan dolayı özür diliyorum. Neyse, bahaneyle hızlı bir şekilde konuştuğuma göre ve gerekli şeyleri söylediğime göre rahatım. Şöyle bir şey diyeceğim yani işte bilmiyorum durum ne olur. Belki geç belki erken fark etmez. Berkay abim çekiliş yapacak. Ona katılmayı unutmayın. Belki yani bu videodan önce yapar. Hiç bilmiyorum. İnşallah yetiştiririm yani bu videoyu. Neyse. Olmadı yani ki bu pazar gününe yani günü atacağım ben bunu. Ha, bu arada bu konu hakkında konuşacağım. Neden cuma, cumartesi ve pazar günüyle ilgili olacağı hakkında. Sebebi ise arkadaşlar yani bunu harbiden uzun zamandır yapmak istiyordum. Ama pek yapamamıştım. Daha doğrusu istediğim şey pek olmamıştı. Nedir o istediğim şey? Yani önceki gibi günde iki tane video atmak değildi yani istediğim. Ama şunu fark ettim ki en azından harbiden ki o düştü mü mal?
Yo, hala da blok koymaya devam ediyor. Anladım abi şey. Oraya kolonizasyon kurmayı düşünüyor adam. Dur lan. Sinirlendireceğim adamı. Nerede şimdi adam? Benim elimde daha blok yok. Ben adama bakıyorum ya. Böyle bir değişiklik olabilir mi? Neyse tamam, Allah'tan birisi uyanık. Yani birisi Egi kırdı. Tamamdır. Şimdi ben bahaneyle altından kazma yapmayı düşünüyorum da altından elma da yapabilirim diye düşünüyorum. Bence en mantıklısı altın elma yapmak. Altın elma yaptıktan sonra da şey yapacağım. Altın elma yaptıktan sonra da rahat bir şekilde ilerlerim diye düşünüyorum artık. Şimdi şöyle yapalım. Bunu al. Bunu şuraya koy. Bunu al. Şimdi iki tane 3 yani iki tane götürüyor. 3 tane TNT olacak. İki tane daha şey yaptım. Tamamdır. Tam 15 olması için. Harbiden inşallah sesim güzel geliyordur ya. Şu anlık düşüncem bu aslında. Sesim iyi bir şekilde geliyorsa benim açımdan herhangi bir sıkıntı yok. Şunu at abi, şunu al. Tamam mı? Ha, ben TNT alacaktım, almadım TNT. Ee, bir tane TNT. Geri kalanıyla da altın elma. Hadi. Altın elma konusunda bayağı bir şey yapmayı düşünüyorum açıkçası. Altın elmayı bayağı bir arttırmak istiyorum ama bu salak ne yapıyor? Biz burada mal mal duruyoruz. Sen altın şey elmasın orada çok duracaksın. Daha sonra malak gibi kalacağız biz burada. Video uzasın, onunla herhangi bir sıkıntı yok da malak gibi duracağız biz burada yani. Yok videoyu ayarla falan filan. Harbiden biraz zaman alıcı bir şey.
Hop, Allah'tan yani buradan şey yaptığını biliyordum. Bu arada bu aralar biraz şey yapmayı düşünüyorum. Aha. Buradan atlasam yetişemem oraya. Çünkü bayağı bir uzak. Adam beni korkutmak için mi öyle yaptı şu an? Arkama bakarak da ilerleyeceğim. Allah belanı versin. Abi aha. Oh. Ne oluyor lan? Ha. Al abi. Biraz şey toplayacağım. Tamam, biz bunun ağzına ettik. Ondan dolayı rahatız. Şöyle bir şey var. Bu arada dur lan. 25 tane olsun şey yapacağım. Base'e gideceğim. Eğer 3. seviye yapmışsa tamam, herhangi bir sıkıntı yok. Ama biz, bakın bizim eleman öldü şu an.
Salak yapmamış. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Abi ya. Neyse, olduğu kadar olmadığı kadar abi. En azından az buçuk bir eğlenme durumu olduysa ne güzel. Dur lan, ben bir şey diyecektim de hazır şey olmadan, videoyu bitirmeden şey diyeyim. Şöyle bir şey var. Ben eski zamanlarda, mesela eski zamanlarda derken yani bu işte Zula'ydı falan filan da o zamanlardan bahsediyorum. O zaman günde yani 2-3 tane video atıyordum. Hatta Max Payne zamanı, yani Max Payne 2 zamanı falan. Neyse işte daha sonra şey oldu. Ara vereyim dedim. Yani çok fazla video atmayayım dedim. Dedim ki yani harbiden böyle ilerleyeyim falan. Daha sonra kanalı iyicene boşladım. Ve cidden bu durumda yani ne yapacağımı adam akıllı pek bir şekilde bilmiyordum ama dedim ki artık böyle bir karar alacağım. Haftada 3 tane video gelecek. Normalde kalkıp da yani 6 tane de atabilirdim. Günde 2 tane olmak şartıyla hafta sonları. Ama tabii ki de beni bayağı bir yoracağından yani şey yapmadım. Beni birazcık daha yoracağından dolayı böyle bir şey yapmadım. Yani daha doğrusu böyle düşünmüyorum. Neyse, az buçuk anlaşıldıysam da ne mutlu bana. Neyse bahaneyle az buçuk bir şeyler söyledim. Bu videoyu inşallah yani adam akıllı yapabilirim de tamamdır benim işim o zaman. Aha bitti. <laughs> Abi küfür. Neyse bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada videoyu like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.